Onbilim Biyoloji'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde eşeyli üreme konusuna geçiş yapıyoruz. Bir önceki videoda mayoz bölünmeyi izlemediyseniz öncelikle onu izlemenizi tavsiye ederim. Eşeyli üreme onun devamı gibi düşünebilirsiniz. Konuya geçmeden önce sizlere iki tane soru bekliyor. Öncelikle bu soruları çözün, kendinizi bir değerlendirin. Ardından da konuya geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, eşeyli üreme dediğimiz zaman yine bir önceki videoda sizlere gösterdiğim bu şemayı atlamadan anlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü insan yaşam döngüsü dediğimiz bu şema aslında bize eşeyli üremenin özetini anlatıyor olacak. Eşeyli üremede adı üstünde eşey var arkadaşlar. İki tane ata canlı var ve bu iki ata canlı üreme hücrelerini birleştirecekler ve yeni yavru oluşturacaklar. Fakat böyle bir süreci var ve bu sürecin bazı sonuçları var. Öncelikle şema kısmından başlayalım. Biz mayoz bölünmeyi anlatırken dedik ki kadında yumurtalık, erkekte testis üreme ana hücresidir. Yani 2N kromozomludur. Bu 2N kromozomlu üreme ana hücreleri mayoz bölünme geçirdikten sonra yumurtalıktan yumurta, testislerden ise sperm oluşacaktı. Bunlar üreme hücreleri arkadaşlar. Üreme hücreleri bakın N kromozomlu, üreme ana hücreleri 2N kromozomlu. Üreme hücreleri oluştuktan sonra bunlar döllenme yöntemiyle birlikte birleşerek zigotu oluşturacaklar. Her ikisi de N kromozomlu olduğu için zigot kaç kromozomlu oldu? 2N kromozomlu. Bu zigot mitoz bölünme ve gelişmeyle birlikte yeni birey haline gelecek. İşte bu şema nedir? Eşeyli üremenin ta kendisidir. Şimdi yazı kısmına bakalım. Eşeyli üreme için dedik ki iki tane ata canlı gerekiyor. İki ata canlının üreme hücrelerini birleştirmesiyle ve yeni gen kombinasyonlarına sahip yeni yavrular oluşturmasına eşeyli üreme diyoruz. Yeni gen kombinasyonları demek ne demek arkadaşlar? Genetik çeşitlilik var demek. Çünkü burada hem anneden hem de babadan genler geliyor. Dolayısıyla burada bir genetik çeşitlilik söz konusu. Eşeyli üremenin gerçekleşebilmesi için öncelikle mayoz bölünme ile haploid kromozoma sahip üreme hücreleri oluşur. Haploid kromozom N kromozomdu. 2N kromozomlu üreme ana hücreleri mayoz bölünme geçiriyorlar. N kromozomlu üreme hücrelerini oluşturuyorlar. Oluştuktan sonra bu hücreler Farklılaşarak sperm ve yumurtaya dönüşüyor. Yine bir önceki videoda sperm oluşumunu anlatmıştım. Erkek bireylerde 4 tane hücre oluşuyor ve bu 4 tane hücrenin hepsi sperme dönüşüyor farklılaştığında. Dişi bireyde ise bir farklılık var arkadaşlar. 4 tane hücreden sitoplazma boyutu olarak en büyük olanı döllenme yeteneği kazanıyor ve bu döllenme yeteneği kazanan yumurta farklılaşarak yumurtayı oluşturmuş oluyor. Ardından söylediğimiz gibi sperm ve yumurta dölleniyorlar ve 2N kromozomlu zigotu oluşturuyorlar. Zigot da mitoz ve gelişme yöntemiyle yeni bir bireye dönüşüyor. Genetik çeşitlilik mutlaka var arkadaşlar ve genetik çeşitlilik olduğu için de oluşan yavruların değişen çevre koşullarına uyum yeteneği fazla. Çünkü burada genetik çeşitlilik var. Eşeysiz üremede bunun tam tersinden bahsetmiştik. Tabii ki bitkilerde de eşeyli üreme gözlenecek arkadaşlar. 9. sınıf konularını anlatırken bitkinin yapısından bahsetmiştik. Bir çiçek yapısından bahsetmiştik. O çiçek yapısının şekli yine burada arkadaşlar. Dedik ki başçık ve sapçık olmak üzere bir erkek organ var. Dişicik tepesi, borusu ve yumurtalık olmak üzere de bir dişi organ mevcuttu. İşte bu çiçek yapısıyla birlikte kapalı tohumlu bitkiler üreme gerçekleştirebiliyorlar. Peki açık tohumlular ne yapıyorlar? İşte şekilde gördüğümüz kozalaklar sayesinde üreyebiliyorlar. Açık tohumlu bitkilerin üreme organı erkek ve dişi kozalaklarken kapalı tohumlu bitkilerin üreme organı çiçektir. Şekilde de görüyoruz. Birçok çiçekte dişi ve erkek organ aynen bu şekilde görüldüğü gibi birlikte bulunuyor. Örnek olarak gül ve erik bitkilerini verebiliriz. İşte bu tür canlılara hermafrodit ya da erselik canlılar adını veriyoruz arkadaşlar. Şekilde gördüğümüz gibi dişi ve erkek organ birlikte bulunuyor. Bu sayede kendi kendini dölleyebiliyor aslında. Fakat çoğu bu şekilde yapmıyor arkadaşlar. Çoğunda kendi kendini döllemesini engelleyen adaptasyonlar bulunuyor. Nasıl gerçekleştiriyor? Spermini ve yumurtayı farklı zamanlarda üreterek bunu engelleyebiliyor. Bazı bitki çiçeklerinde tek çeşit üreme organı bulunuyor. Yani ya erkek organ ya da dişi organ. Eğer sadece erkek organ bulunuyorsa erkek çiçek, sadece dişi organ bulunuyorsa dişi çiçek adını alıyor arkadaşlar. Örnek olarak incir, dut ve kavak bitkilerini verebiliriz. Bunlarda da yine mantık aynı bakın. Üreme organları oluşturuldu. Oluşan gametler yani üreme hücreleri döllendi ve oluşan tohumlar çimlenerek yeni bir bitkiyi meydana getirdiler. Buradaki de bitkilerdeki eşeyli üreme kısmıydı. Evet, geçen derslerde mitoz bölünmeyi ve mayoz bölünmeyi işledik. Şimdi öncelikle bunların farkına bakalım. Ardından eşeyli ve eşeysiz üremenin farkına bakarız. Mitoz bölünmede Dedik ki eşeysiz üremenin temelidir. Çünkü ikisi de aynı mantık aslında baktığınızda. Şimdi özelliklerini göreceğiz. Mayoz bölünme ise eşeyli üremenin temelini oluşturuyor. Mitoz bölünme ökaryot tek hücrelilerde ya da çok hücrelilerde görülebiliyor. Ya vücut hücresinde ya da üreme ana hücresinde görülebiliyor arkadaşlar. Mayoz bölünme ise sadece çok hücreli canlıların üreme ana hücrelerinde, yani 2N kromozomlu olanlarda gözleniyor ve bazı canlılar da sporlarını üretirken mayoz bölünme sayesinde üretebiliyor. Buradan ne çıkarabiliriz? Mitoz bölünme N kromozom, 2N kromozom, 3N kromozom gibi kromozom takımına sahip canlılarda gözlenebilir. Fakat mayoz bölünme 2N kromozomlularda gözleniyor. Mitoz bölünmede mutasyon haricinde genetik çeşitlilik yok. Çünkü burada tek bir ata birey var. Fakat mayoz bölünmede iki tane birey olduğu için ve temeli eşeyli üreme olduğu için genetik çeşitlilik vardır. Mitoz bölünmede tetrat, sinapsis ve crossing over yapılarından hiç bahsetmedik. Böyle olaylar yok. Fakat mayoz bölünmede var arkadaşlar, profaz 1 aşamasında. Mitoz bölünmede çekirdek ve sitoplazma bölünmesi bir kez gerçekleşiyor. Çünkü mitoz bölünme tek bir döngü halinde karşımıza çıkıyor. Fakat mayoz bölünmede mayoz 1 ve mayoz 2 olarak ayırdığımız için çekirdek ve sitoplazma bölünmesi iki kez gerçekleşmiş oluyor. Buna karşın her ikisinde de interfaz aşaması bir kez gerçekleşiyordu. Mitoz bölünmedeki kromozom sayısı ata canlı ile aynı. Yani 2N kromozoma sahip bir canlı mitoz bölünme geçiriyorsa oluşan yavrularda 2N olacak. Fakat mayoz bölünmede 2N kromozomlu bir hücre mayoz bölünme geçirdiği zaman N kromozomlu 4 tane hücre oluşmuş olacak arkadaşlar. Mitoz bölünmede oluşan hücreler tekrar bölünebiliyor. Fakat mayoz bölünmede oluşan sperm ya da yumurta tekrardan bölünemiyor arkadaşlar. Geldik eşeysiz ve eşeyli üremenin farklarına. Eşeysiz üreme deyince aklımıza mitoz gelebilir. Eşeyli üreme deyince de mayoz ve döllenme gelmeli arkadaşlar. Aslında az önce bahsettiğimiz özelliklerden bahsediyor olacağız yine. Eşeysiz üremede yine mutasyon haricinde tür içi genetik çeşitlilik yoktur. Tek bir ata birey vardır. Eşeyli üremede ise tür içi genetik çeşitlilik mutlaka vardır. Eşeysiz üremede tek ata canlı varken eşeyli üremede iki tane ata vardır. Eşeysiz üremenin temelinde mitoz bölünme varken eşeyli üremede mayoz bölünme vardır. Eşeysiz üremede döllenme gözlenmez. Eşeyli üremede döllenme vardır. Sonucunda da zigot meydana gelir. Eşeysiz üremede genetik çeşitlilik olmadığı için türün değişen çevre koşullarına karşı uyum yeteneği azdır. Fakat eşeyli üremede türün değişen çevre şartlarına uyum yeteneği yüksek. Çünkü burada bir genetik çeşitlilik söz konusu. Evet, şimdi sorularımıza bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi eşeyli ve eşeysiz üremede ortak olarak gözlenir diyor. Kalıtsal çeşitlilik meydana gelmesi eşeyli üremede gözleniyor arkadaşlar. Üreme hücrelerinin oluşması eşeyli üremede gözlenir. Sperm ve yumurtadan bahsediyoruz. Birey sayısında artış her ikisinde de olacak. Kromozom sayısının ata canlı ile aynı olması eşeysiz üremededir. Mitoz temelli olması da yine eşeysiz üremededir. O zaman ortak olan hangisiymiş? C şıkkıymış diyoruz. İkinci soruya geldiğimizde bir şema verilmiş. Öncelikle bu şemayı dolduralım arkadaşlar. Bizlere 2N kromozomlu hücreler verilmiş. Bu hücreler bir bölünme çeşidi geçirmişler ve kromozom sayıları n'e düşmüş. Kromozom sayısı yarıya düşüyorsa bu bölünme çeşidi mayoz bölünmedir diyoruz. Mayoz bölünme sayesinde üreme ana hücrelerinden sperm ve yumurta oluşmuş olabilir. Sperm ve yumurta birleştiğinde, yani döllenme geçirdiğinde 2N kromozomlu zigot oluşuyordu. B ile verilen döllenmedir. Zigot da mitoz bölünmeler geçirerek ve gelişerek bir bireyi meydana getiriyordu. Şimdi buna uygun olarak soruya bakalım. Birinci öncülde A mitoz bölünmedir diyor. Bakalım biz mayoz olarak bulduk. Yanlış. B döllenmedir diyor. Evet, biz de öyle bulduk. C mitoz ve gelişmedir. Evet, yeni birey oluşması için mitoz ve gelişme geçirmesi gerekir. Hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Doğru cevabımız 2 ve 3 Edirne şıkkı olacaktı. Evet gençler, eşeyli üreme kısmı da bu şekilde bitmiş oldu. 10. sınıfın 1. ünitesini bitirmiş olduk. Sıradaki videomuz hücre bölünmeleri ve üreme konusunda soru çözümü olacak arkadaşlar. Sonrasında da 10. sınıfın 2. ünitesi olan kalıtım ünitesine geçiş yapacağız. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.